Kaliteli çikolata, kaliteli fıstık, boz fıstık yani.
Gofri'yi bildim de Cemcim, reklamını bilemedim.
Abi öyle anlar olur ki mesela gofrik diye böyle ellerimi açıp şey yapmam gerekebilir. Kasmasın yani.
Anladım, kasmaz, açarız.
Sami abi heyecanlıyım yani. Şimdi yeşil tam fıstığı temsil ediyor ama şu boz fıstıklardan böyle işlemeli. Tek tek mi yapsak, fıstıkla doldursak?
Fikirdir be Cemcim, olabilir.
Yani.
İçinde ne olduğu açıklanacak mı mesela? Soru olarak.
Tabii tabii onu bana söylüyorlar. Ben reklamda kullanıyorum onu.
Sen bırak şimdi, aç kolları.
Bu.
Bak kasmıyor.
Bu kol olacak ama. Okey. Fıstık gibi oldum yani.
Daha kaliteli bir fıstık kullanılıyor diye biliyorum ben ama.
Evet de reklamında ben oynuyorum. Öyle karar alındı yukarıdan.
Sen oynuyorsun Cemcim, sen oynuyorsun.
Evet abi.
Atıyor bence. Gofrik reklamı diye bir şey yok.
Bu yüze iyi bak. Gofriğin yüzüyüm ben. Okey? Hatırla. Ne haber Gofrik? Fıstık mısın Gofrik? Ne haber Gofrik? Ne haber Gofrik? Bir tanesin Gofrik. Ne haber Gofrik? Ne haber Gofrik? Gofrik!
Evet abi tamam. Bunu da aldık. Yeter artık.
Sertaç bak sonunda bir yerde böyle Gofrik diye bağıracağım.
Keşke bağırmasa ya.
Abi sen gofrik yiyorsun şu an ama.
Neyim abi?
Tamam e, baştan gel. E, bazı yerlere boz boz mu diyeyim acaba? Bir la ver bana.
La.
Tamam ver ver. Fıstık mısın gofrik? Boz boz.
Ece sen devam etsene ya.
Tamam. Boz boz.
Ama dikkat et buranın üzerine geçmesin.
Haber
Zaten gofrik reklamı ya, o yüzden heyecanlanıyor.
Boz boz.
Neyse ya, hevesini alsın.
Gofrik. Böyle bağırmam lazım. Gofrik diye bağırmam lazım sonunda. Hadi.
Harikasın. Harika abi.
Merve biz bu fotoğraflardan emin miyiz ya?
Ee, abi bir şu tarafa bakalım. Çok iyi. Evet. Evet. Biraz keskin böyle bir sert bakalım.
Sert.
Bir gülümse abi. Aynen.
Çok pardon Cem Bey. Şöyle.
Merveciğim benim reklamda yaptığım bir hareket var. Onu yapsam mı acaba? Şöyle. Ne haber Gofrik?
Böyle anca reklamlarda açılır ya. Abi Cem abi ben değiştireyim onu.
Abi doğal değil, ya.
Değil mi?
Doğal değil.
Tamam peki. Koptum dur, koptum.
Bayağı.
İyi.
Bu çok güzelmiş.
Aa, şey gözüm kapalı çıkmış ama ya.
Aşırı iyi.
Çok iyi.
Aynen.
Tamam arkadaşlar toplandık. Paydos.
Ne haber Gofrik?
Şey, kova düştü de. Pardon.
Cem Yılmaz mı?
Evet.
Cem Yılmaz mı? Cem Yılmaz.
Gofrik reklamlarında oynayacağım da kendimi entegre ediyordum. Siz geldiniz.
Entegre.
Evet.
Gofrik reklamında mı oynuyorsun?
Evet.
Ne diyor?
Gofrik reklamında oynayacakmış.
Cem Yılmaz Gofrik reklamında oynuyor. Oynayın abi oynayın. Biz de yedik.
Bak bunu filmde kullanırım ama.
Kullan abi. Kullan gülüm kullan.
Ya tamam hadi hadi geç ya. Hadi geç tamam.
Bir şey demedim abi. Koskoca Cem Yılmaz Gofrik reklamında oynuyorum. Oyna dedim, bir şey demedim. Oynuyorsa oynasın abi.
Kırmaya gerek yok.
Ha?
Aydın hadi gidelim oğlum.
Devam edelim abi biz. Abi kolay gelsin.
Hadi.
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 Evet.
Gizli ama. Çekilmedi daha çünkü. Hadi. Hayırlı olsun diyelim. Gofrik.